Çetin Elektrik Proje Departmanı, sanayi tesislerinin ihtiyaç duyduğu yüksek gerilimden zayıf akıma kadar tüm projelerin tamamını tasarlayıp uygulamanın yanı sıra danışmanlık hizmeti de veriyor. Proje departmanı müşterilerine en iyi hizmeti verebilmek ve en uygun çözümleri sunabilmek için sürekli eğitimler alarak ve araştırmalar yaparak çalışıyor. Sektördeki tüm teknolojik gelişmeler titizlikle takip edilerek günümüz teknolojilerinin proje versiyonları, şirket bünyesindeki mühendisler ve proje departmanının deneyimli çalışanları tarafından uygulanıyor. Kalite, istikrar ve çalışkanlık Çetin Elektrik'e sürdürülebilir müşteri memnuniyeti olarak geri dönüyor. Çetin Elektrik Mühendislik ve Proje firması uzman kadrosuyla pek çok sanayi kuruluşu, iş merkezi, alışveriş merkezi, hastane, okul, otel gibi projelerle farkını ortaya koyuyor.